Hazırladığımız basın metnini paylaşmak istiyorum. Basına ve kamuoyuna. Ülkemizde her gün en az üç kadının katledildiği ve onlarcasının şiddete maruz kaldığı bir süreçte Türkiye adına on bir Mayıs iki bin on bir tarihinde imzalanan ve on Şubat iki bin on iki tarihli Bakanlar Kurulu kararıyla onaylanan kadına yönelik şiddet, aile içi şiddetin önlenmesi ve her türlü ayrımcılıkla mücadeleye ilişkin Avrupa Konseyi Sözleşmesi, Cumhurbaşkanlığı kararı ile yirmi Mart iki bin yirmi bir tarihinde tek taraflı olarak feshedilmiştir. İstanbul Sözleşmesi, Avrupa Konseyi tarafından hazırlanan uluslararası hukuka, hukukta şiddetin, kadın erkek eşitsizliğinin ve kadınlara karşı yapılan ayrımcılığın bir sonucu olduğunun vurgulandığı, şiddetle mücadelede bağımsız bir izleme mekanizmasına sahip ve yaptırım gücü olan ilk sözleşmedir.